Yakından tanıdığımız bir kıymetli iş adamı, sanayici arkadaşımız Süleyman Keskin. Buyurun.
Çok değerli Genel Başkanım, çok değerli dava arkadaşlarımız. Ülkemiz hakikaten çok zor bir durumdan geçiyor. Hayvancımız perişan, köylümüz perişan, işçimiz perişan, memurumuz perişan, hülasa her kesim hali çok perişan olmasına rağmen, ülkenin borç batağı gün geçtikçe artmasına rağmen bugün bakıyoruz ki ayakkabı kutuları doldukça dolmuş, birilerinin cepleri dolmaya devam ediyor. Onun için asıl hedefin milletini düşünen, devletini düşünen, vatanın bölünmez bütünlüğünü düşünen insanlarla beraber olmaktan geçiyor. Bir taraftan dinler arası diyalog diyerek az önce Zeki Bey'in de ifade ettiği gibi Hristiyanları cennete koyarken diğer taraftan öz kardeşlerimiz olan Alevileri farklı bir noktaya taşıyarak bu milleti bölmek, parçalamak istediler. Onun için bu milletin ilericisi, gericisi, sağcısı, solcusu, kısaca vatanını, milletini, devletini seven her kesimin 7'den 70'e tek bilek, tek yürek olarak eğer iş istiyorsak, aş istiyorsak, insanca yaşamak istiyorsak bu sefer Haydar baş diyor. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Süleyman Bey'e teşekkür ediyoruz.